Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Burada sabahın yedi buçuğu ben işe gidiyorum vallahi. Burası da benim ev. Şimdi asansöre binelim. Sağlığın saatin nasıl, nasıl gidiyor hayat? Arkadaşlar burası Caracas, Venezuela biliyorsunuz. Ya ben hep anlatıyorum ya arkadaşlar. <clears throat> İş yapmak isteyen arkadaşlar gelin, burada iş fırsatları var. Ama kendi yerinizi açmak zorundasınız. Bakın bana yazıyorsunuz hep, kendi iş yerinizi açmak zorundasınız diyorsa onun haricinde burada çalışma imkanı yok arkadaşlar. Ben e, ha, bu arada ben onuncu katta duruyorum. Apartman on bir katlı da. Arkadaşlar dediğim gibi. Ya bir de şey diyeceğim size ya, bakın. Bu evlilik konusunda tekrar tekrar söylüyorum. Herhangi bir Latin bayanla evlenmek istiyorsanız Türkiye'de resmi nikah yapmadan önce buraya gelin. Burada bayanı bir tanıyın, görün, anlaşın. Ondan sonra resmi nikah yapın. Sizi uyarıyorum, bakın sizi uyarıyorum. Kültürlerimiz farklı, onların dili dilişi farklı. Anlaşamazsınız, geçinemezsiniz, problem yaşarsınız. Onun için buraya gelin, önce bayanı tanıyın, bayanla konuşun, anlaşın, ondan sonra evli, evliliğe karar verin. Yanlış yapmayın, yanlış yapıyorsunuz. İşe gidiyorum arkadaşlar, işe, işe. Gördünüz mü saati? Ay, ay. Şimdi arabayı almaya gidiyorum. Araba şeyde ya, istas ne diyoruz ona ya? Otoparkta. Otoparkın günlüğü bir dolar valla. on iki saatliği bir dolar. on iki saatlik otopark bir dolar arkadaşlar. Benim ev güzel ya, benim ev yeri iyi. Caddede, ana caddede. Apartman on bir katlı. Dediğim gibi ben onuncu kattayım işte. Allah'tan asansörümüz var ya. Durum bu. Dediğimi unutmayın. Evlilik düşünenler bu şekilde. İş yapmak isteyenler de burada zaten iş fırsatı yok. Öyle gelip de buraya çalışma imkanınız yok. Ne yapacaksınız? Buraya gelip herhangi bir iş yeri açmak zorundasınız. Yoksa onun haricinde burada geçinemezsiniz, çalışamazsınız. Öyle bir imkan yok. Anlatabildim mi? Ay, ay. Otoparka girelim bakalım, şu arabamızı alalım. Evet. Cadde burası, ana cadde.
Şimdi arabaya getirirler ya. Sağ olsunlar, beni görünce arabaya alıp geliyorlar ya. <laughs> İtibarımız var yani. Sağ olsunlar getiriyorlar. Herkesin arabaya getirmiyorlar da benim arabaya getiriyorlar abi. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone, abone, abone olun. Abone olun. Videoları izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bir bakıyorum bin kişi izlemiş, bir kişi abone olmuş. Yapmayın ya. <laughs> Ya bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Lütfen, lütfen. Ben arkadaşlar ben profesyonel değilim. Sultan, bu da Sultan. Bunun adı Sultan arkadaşlar. Ben profesyonel değilim. Ben e, videoya e, e, ne diyorlar, edit yapmayı bilmiyorum. Yapamam da, zamanım da yok. Bu bir. İkincisi GoPro diyorlar. GoPro, GoPro, GoPro. Benim öyle bir şeyim yok ya. Ben ya profesyonel YouTuber değilim ki ben ya. Ben sadece gittiğim ülkeleri size çekiyorum, tanıtıyorum. Kendi çabamda size atıyorum. Bu da benim arabam arkadaşlar. Chevrolet iki bin beş model Aveo. Chevrolet Aveo iki bin beş model. Ee, ne diyorlar? Manuel. Manuel, manuel. Hola Orlando. Otopark üzerinde ödedik. İşte gördüğünüz gibi bu da benim araba. Hadi ya bismillah. Hadi çıkalım şimdi artık. Evlilik düşünen arkadaşlar kararınızı iyi verin. Seçtiğiniz bayanı iyi tanıyın. Bakın sonra pişman olursunuz. Pişmanlıkla yaşarsınız. Onun için lütfen hemen resmi nikah yapmayın. Sizden, size söylüyorum, hemen resmi nikah yapmayın arkadaşlar. Çünkü kültürleriniz çok farklı. Burada aile kavramı yok. Burada kültür, yani bizim kültürümüzde bunların kültür arasında yani böyle yan yana koyma bile imkansız. Öyle söyleyeyim size. İmkansız. Yok sabah kalkayım yemek hazırlasın, yok öğlen yatayım yemek hazırlasın, yok akşama benim yemeğimi hazırlasın. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim size. Onu işte bayanı tanıyacaksınız. Kendinizi alıştırabilirseniz alıştıracaksınız. Yoksa yandınız zaten. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yandınız. Ee, Birkaç kişi bana şey sormuş, araba fiyatlarını sormuş. Araba fiyatları burada ucuz arkadaşlar. Şimdi benim bu araba Chevrolet Aveo, Aveo iki bin beş model, Türkiye'de sekiz on bin dolar arasında değişiyor. Ben baktım fiyatlarına. sekiz on bin dolar arasında değişiyor. Burada iki bin beş yüz lira, üç bin lira, yani iki bin beş yüz üç bin dolar rahat alırsınız. Ee, durum bu. Ticaret yapmak isteyenler, burada imkanlar çok. Vallahi burada çok imkan var arkadaşlar ya. Hırdavatçılık süper abi ya. Ben hayret ediyorum ya bu insanlara. Hırdavatçılık süper ya. Pastane, restoran, ne bileyim ya, motor tamircisi, kaporta tamircisi, sanayi işleri. Abi süper para kazanırsınız ya. Ben arabayı bir götürüyorum sanayiye, en az en az iki yüz dolar, üç yüz dolar ya. Ya burası böyle abi. Bu da benim kedim Lady. Adı Lady. Yani diyeceğim, burada kendiniz iş yapmak zorundasınız. Yoksa onun haricinde burada iş fırsatı yok. Yani ben oraya geleyim, orada çalışayım, maaş alayım, maaşla öyle bir şey yok arkadaşlar. Kendi işlerinizi kendiniz açmak zorundasınız. Anlatabildim mi? Kendi işlerinizi kendiniz açmak zorundasınız. Kaportacı açın, ne bileyim motorcu açın, egzozcu açın, açın da açın. Yemin ederim süper para var ya. Hırdavatçılık. Abi süper para var ya. Hırdavatçıya gidiyorsun, insanlar sıra bekliyor. Markete gidiyorsun, insanlar sıra bekliyor. Bilmiyorum abi, anlamıyorum ben ya. Hani insanlar para yok para yok diyorlar ya. Vallahi inanmıyorum ben ya. Mesela para olmayan zaten Türkiye'de olmuyor. O ayrı mevzu. Yani fakir eliyle fakir. Ama orta kesim insanların parası var abi. Hani şimdi bir insan garibansa, fakirse fakirdir yani. Bunun Türkiye'de de aynı, Avrupa'sı da aynı, Almanya'sı da aynı, Amerika'sı da aynı. Ama orta kesim insanlar var. Mesela orta düzeyde insanlar var. Onlar burada iki bin on beş iki bin on altı doğru dediğiniz doğru ama şu anda öyle bir şey yok. Vallahi herkes cebinde dolarından geziyor. Herkesin doları var. Bolivar'ı beğenmiyorlar. Buranın parasını beğenmiyorlar bile. Size söyleyeyim yani. Ha ne açmak istersiniz burada? Bakın. Ne açarsınız? Hırdavatçı. Motor tamirciliği. Yani sanayi işi, sanayi dükkanlarından söyleyeyim ben. İstediğiniz hangisi olursa olsun. Lastikçiymiş, ne bileyim, egzozcuymuş, motorcuymuş, ne iş istiyorsanız.
Pastane, kafe türü, kafe türü bir yer, restoran, iş yeri açmak için uygun olan meslekleri söylüyorum size. Bunlar süper. Ya berber, berber ya, berber ya. Berber üç dolar burada ya. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Berber en ucuz yerde o da. En ucuz yerde üç dolar. Berber tıraşı, saç tıraşı, sadece saç tıraşı üç dolar. En ucuz yerden söylüyorum ha size. Anlatabildim mi? Ba-, e, bay, bayan kuaförü. Abi süper ya. Bir tıraş olmak için ben üç sene giderim bu kuaföre. Sıra yok. Şey, sıra çok. Yer yok. Lady. Yani diyeceğim arkadaşlar. Burada meslek üzerine bir yer açarsanız süper iş yaparsınız. Sanayi dükkanları olur. Ne bileyim kafeterya olur. Ne bileyim restoran olur. Ee, hırdavatçı dükkan olur. Ne bileyim nargile salonu olur. Pastane olur. Olur da olur ya. Burada ne iş yeri açarsanız iş yaparsınız ya. Ben sana söylüyorum. Ama iş imkanı yok burada. İş yani arayayım bulayım çalışayım. İş imkanı yok. Ne var? Ne iş yeri açarsanız çalı iş yaparsınız. Bu var. Anlatabildim mi? Mevzu bu arkadaşlar. Şimdi dükkana yaklaştık zaten. Mevzu bu. Size tavsiyem, imkanınız varsa, maddi durumunuz yetiyorsa, maddi durumunuz, maddi gücünüz varsa bir iş yeri açın. Gelin buraya bir iş yeri açın. Ben elimden gelen yardımı yapmaya hazırım size. Maddi durumum zaten yok. Maddi değil ama manevi olarak her zaman yanınızda olurum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Lütfen videoları beğenin. Lütfen abone olun. Burası Venezuela, Caracas, başkent. Ben başkentteyim. on senedir ben Latin Amerika ülkelerindeyim. Dominik Cumhuriyeti'nde çalıştım. Venezuela'da daha önce çalıştım. iki bin onda Venezuela'daydım. Dominik Cumhuriyeti'nde çalıştım. Kolombiya'da çalıştım. Tekrar Venezuela'ya geldim. Şu anda Venezuela Caracas'tayım. Başkentteyim. Durum böyle gidiyor işte arkadaşlar ya. Videoyu beğenin. Abone olun. Destek olun. Destek. Ha, GoPro, GoPro al diyorsunuz ya. Gönderin de parayı alayım. Öyle GoPro almak kolay değil arkadaşlar. Benim öyle maddi durumum yok. <laughs> O GoPro dediğiniz burada en az nereden baksanız bin beş yüz iki bin dolar. Anlatabildim. Vay vay. Arkadaşlar bana ulaşmak isteyenler numaramı biliyorsunuz. Benim numaram açıklamada yazıyor zaten. Numaram yazıyor. Facebook adresim var. Instagram adresim var. Nereden ulaşmak istiyorsanız ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Her yerden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi ne iş yapmak istiyorsanız telefon edin. Ben sizin için burada e, araştırayım, sorayım, soruşturayım kendi çapımda. Size bilgi vereyim. Siz de ona göre karar verirsiniz. Anlatabildim mi? Ya şu anda Latin Amerika ülkeleri hep böyle ya. Fırsatlar ülkesi diyebilirim ben ya. Buralarda fırsat çok arkadaşlar. De, diyorum ya, her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim, yine söyleyeceğim. Yani ne iş yeri açmak istiyorsanız açın. Burada iş yaparsınız abi. Burada nasıl para kazanamazsınız? İşçi olarak bir yerde çalışırsanız zaten burada maaş olayı olmadığı için para kazanma şansınız da yok. Ama kendi işlerinizi açarsanız para kazanırsınız. Anladınız? Hep konudan konuya geçiyorum da ben öyle sıralama konuda anlamam öyle. Ben hani biz baştan baştan bu konuyu anlatayım, öyle bir olay yok. Zaten araba kullanıyorum. Aklıma da ne gelirse onu konuşuyorum. Evliliği anladınız mı? Evlenmek isteyenler için söylüyorum. Latin kızların evlenmek isteyenler için söylüyorum. Özellikle sizlere söylüyorum. Zart diye gidip resmi nikah yapmayın. Birbirinizi tanıyın. Sonra pişman olursunuz. Evlendikten sonra yok bana yemek yapmıyor, yok benim şöyleydim, yok böyleyim böyle demeyin. Burada kültürler farklı arkadaşlar. Anladınız? Her yerin kültürü farklı. Onun için bayanları tanıyın. Ondan sonra evlilik kararı alın. İyi taşının, iyi düşünün. Vallahi pişman olursunuz, billahi pişman olursunuz. Sonra kurtulamazsınız da. Kolay kolay boşanamazsınız da. Anladınız? Kararınızı iyi verin. Kararınızı iyi verin arkadaşlar. Öyle bir bayanla öyle hemen e, evleneyim, bir çoluk çocuk sahibi olayım, yuva kurayım, öyle bir şey yok. Burası Latin Amerika ülkeleri. Burası Venezuela. Venezuela'ya geç. Latin Amerika ülkeleri hep öyle zaten.
Kültür farklılığı var, dil farklılığı var. Ne bileyim ya. Şimdi sen kalkıyorsun sabahleyin yemek hazırla diyorsun, yemek yok ortada. Öğleleyin yemek yok ortada. Akşam yemek yok ortada. Ne bileyim, canın çay içecek, çay demleyecek adam yok. Bunları hep hesap edin. Bunları göz önünde bulundurun. Anlatabiliyor muyum? Bu da nedir? Bu da kültür farklılığından dolayı. Anladınız? Kültür farklı olunca öyle oluyor işte. Onun için iyi tanımanız gerekiyor bayanlar arkadaşlar. Evleneceğiniz şahsı iyi tanımanız gerekiyor. Ay vay. Müzik açamıyorum çünkü telif midir nedir? Ondan dolayı. YouTube'dan uyarı geliyor müzik açtığım zaman. Zaten abone de yok, öyle fazla abone de yok. O aboneler de videoyu beğenmiyorlar, canları sağ olsun. Anca yazıyorlar oradan, yazıyorlar, izliyorlar. Videoyu da izliyorlar. Videoyu izliyorlar ama videoyu beğenmiyor. Ben onu anlamıyorum. Ya ben şunu anlamıyorum ya gerçekten. sekiz yüz kişi var benim şu anda aşağı yukarı YouTube kanalımda. sekiz yüz kişi bu videoyu niye beğenmez abi? İzler de niye beğenmez bir insan? Ama izliyorsun ama beğenmiyorsun. Niye? Merak ediyorum ya. İzliyorsun, hadi abone olmuyorsun. Ona bir şey demiyorum ama izleyen niye beğenmiyor? Onu anlamıyorum. Ya da bir kelime yazmıyor, bir şey yazmıyor. Ne bileyim, onu anlamıyorum ben. Gerçekten anlamıyorum. Ben her izlediğimi, kim olursa olsun, hangi YouTuber olursa olsun izlediğimi beğenirim ya. Çünkü adam onu atmış oraya. Ben de severek izliyorum. Beğeniyorum ya. Sevmesem de beğeniyorum. Çünkü adam ona bir emek vermiş ya, ne bileyim. Uğraşmış. Video çekmiş, ne bileyim ya. Onun için ben beğenirim ya. Yani abone olmasam da beğenirim o videoyu. Ya da yorum da yazarım yani. Bilmiyorum ya, sizlere anlamıyorum. Anlamış değilim ben. Vallahi bilmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Durum bundan ibaret. Ee, durum bundan ibaret arkadaşlar. Dükkana doğru gidiyoruz. Ben oyalandım aslında. Dükkanla benim evim arası çok yakın. Dükkanla benim evim arası çok yakın. Dükkanla benim evim arası ortalama beş dakika falan arabayla. Arabayla. Oğlum ben çok eğlendim sağda solda. Kafama göre gidiyorum işte yavaş yavaş. Bir de trafik oluyor sabahleyin. Evet. Durum bundan ibaret arkadaşlar ya.
Ay, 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 ay. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir tane büyük bir marketin sorumlusuyum. Market, şöyle market, market de şey üzerine ya. Sadece şekerleme üzerine. Hem toptan hem parakende ama sadece şekerleme. Yani yok çaymış, şekermiş, unmuş öyle bir şey yok. Sadece şekerleme bisküvi üzerine hem toptancı hem de parakende ee, bir büyük iki katlı bir yerin sorumlusuyum arkadaşlar. Türkiye'deki ismiyle ne diyorsunuz ona? Müdür mü diyorsunuz artık neyse. Oradayım. Biliyorsunuz benim mesleğim restoran. Ben restoran şefiyim. Ama burada öyle imkanlar olmadığı için, yani Türk restoranı olmadığı için Venezuela'da ben de bunu yapmak zorunda kaldım. Bu işteyim şu anda. Bu işteyim. Memnunum da çok şükür elhamdülillah. Devam edip gidiyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Sabah sabah bu ne trafik ya. Vallahi şaşırıyorum sabah sabah bu trafiğe. Evet, size şeyi göstermek istedim ya işte benim ev ne? İş yerinin arasının gidip geldiğim yeri göstermek istedim. Evi gördünüz. İşte onuncu katta dedim. on bir katlı apartman, onuncu katta ben duruyorum. Cadde üzerinde, ana cadde üzerinde. Ev kiram iki yüz dolar. Ee, iki yüz dolar altı aylık peşin vermek zorundasınız. Burada öyle. üç aylık, dört aylık, altı aylık neyse artık. Önden peşinat almayınca kabul etmiyorlar zaten. Ev kiralayamazsınız. altı aylık peşin verdik. Bitince bir altı aylık, o da az kaldı zaten.
Az kaldı, ona da vereceğiz. altı aylık kira vereceğiz. altı aylık kirayı hesaplayacağız. bin iki yüz dolar peşin vermek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa ev kiralayamıyorsunuz. Kimi üç ay istiyor, kimi dört ay istiyor, kimi altı ay istiyor işte. Herkesin kendi şeyine göre. Havasına göre bir fiyat var. Neyse. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde çok şükür. Çalışıyoruz. Çok para kazanamasak da kendi kendimizi idare ediyoruz. Çünkü kendi iş yerim olmadığı için hep söylüyorum ya, kendi iş yeriniz olmayınca burada para kazanamazsınız. Ama şu var, benim alternatifim, benim şeyim ne? İspanyolca biliyorum olmam. Yani dil biliyorum olmam dolayı benim, ben o konuda şanslıyım. Anlatabildim mi? Benim o konuda şansım var. İspanyolcam olduğu için. Durum bu arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Allah hayırlısını versin. Her şeyin hayırlısı olsun. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen videoları beğenin. Lütfen yorum yazın. Lütfen. Ben TikTok'ta da e, videolar paylaşıyorum. Aydın Venezuela, Aydın alt tire Venezuela yazarsanız TikTok'ta görürsünüz zaten. Orada var videolarım. Instagram var zaten. Şef Adil Aydın. Facebook adresimi biliyorsunuz. Adil Aydın. WhatsApp numaram var orada yazılı. Niye söylüyorum bunları? Bana ulaşmak için, bana ulaşmanız için. Ulaşmak isteyenler için, iş, yer, iş yapmak isteyenler için, iş yer açmak isteyenler için. Elimden gelen bütün manevi yardım, destek ne yapabiliyorsam yardımcı olabilmek için arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerde arkadaşlar Saime. Yani pasaport işlemlerinin, buranın halkının işlemleri, işte resmi işlemlerin yapıldığı yerlerden birisi. Genelde pasaport, vize işlemleri burada yapılıyor Saime. Ya bunun gibi bir tane değil, bunun gibi on tane var da. Bu da bizim dükkana yakın olan bir yer. Evet, dükkana az kaldık.
Dükkana bu kadar uzak, uzak değilim ben normalde. Ben sadece bazı birkaç yere uğradım falan filan. Ondan dolayı uzadı. Bir de e, trafik falan vardı. Trafiği boş verin. Ben biraz birkaç yere uğradım. Ondan dolayı uzadı. Yoksa diyorum benim evle e, dük, e, evine dükkanın arası beş dakika falan arabayla. Durum bu arkadaşlar. Neyse. Benden bu kadar. Burası Caracas, Venezuela. Herkese selamlar, saygılar. Lütfen videoları beğenin. Abone olun. Yorumlar yazın. Paylaşın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dükkana da geldik zaten. Bay bay. İşte burası da dükkan, sol taraf. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, mutlu son. Son noktayı koyalım. Bu da mutlu son arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.